Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Eğer video işinize yaradıysa abone olup e, beğeni atarsanız mutlu olurum. Yorumlara da en azından bir teşekkür ederseniz e, bu benim için güzel bir destek olur. E, bu videomuzda bilgisayarınızdaki virüsleri detaylı ve özel şeklinde ve daha da e, derine tarama şeklinde üç formatta e, virüs temizliğini göstereceğim. Kendine ait virüs temizleme sistemidir. Bunu gösteriyorum size şu anda. Öncelikle bu kısma gelip e, çalıştır yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan çalıştır kısmına geliyorsunuz veya e, kontrol R tuşuyla da bunu açabilirsiniz. Buraya e, M R T yazıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tamam'a basıyoruz. E, önünüze bir uyarı gelecek. Ona e, evet demeniz gerekiyor. E, kamerada çıkmamış olabilir çünkü. E, sonrasında arkadaşlar böyle bir yer açılıyor. E, buradan sonraki kısım zaten basit. Sonrakiye basıyoruz arkadaşlar. Burada üç tane format var. Hızlı tarama. E, sistemin kötü amaçlı yazılım bulunma olasılığı en yüksek alanları tarıyor. Ve bulunursa da bu e, tam tarama yapmanız, daha detaylı bir tarama yapmanız istenebiliyor. Tam tarama sistemin tamamını tarıyor. Bu tarama bazı bilgisayarlarda birkaç saatte sürebileceğini unutmamamız gerektiğini söylüyor. Ama bunu ben öneriyorum size çünkü bir e, insanlarda olan bir check-up sistemi vardır ya hastanelerde. Bu ona benziyor. Tüm sistemi tarıyor ve e, bilgisayarınıza sağlıklı bir duruma getiriyor. Özel tarama daha çok hani mesela bazı şüphelendiğiniz yerler vardır. İşte burada virüs olduğunu düşünüyorum gibi. O kısmı özel bir detaylı tarama olur arkadaşlar. Bu üç formatta ihtiyacınıza göre tarama yapabilirsiniz. Ben e, videonun uzamasını istemiyorum. O yüzden sadece hızlı tarama yapacağım. Sonrakine basıyorum arkadaşlar. Hızlı taramayı seçip. Çok kısa bir sürede bekliyorum. E, dosyalarımı tarıyor. Virüslü dosyam çıkarsa buraya çıkaracak zaten. Şu anda sıfır diye gösteriyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu hızlandırdım uzun sürmemesi için. Yine çok fazla sürmedi. Birkaç dakika, üç dört dakika civarı sürdü. Herhangi bir kötü amaçlı yazılım algılanmadığını söylüyor bilgisayarımız. Aşağı yukarı beş altı bin tane dosyayı taradı ve bu karara varmış arkadaşlar. Daha ayrıntılı tarama sonuçlarını da görebilirsiniz buradan zaten. Bir problem yok. Eğer e, veyahut işte birkaç tanesinde virüs çıksaydı bu detaylı aramaya basıp mesela böyle iniyorsunuz buradan. Bir tanesinde herhangi birinde bulaşma var gibi bir ibare olur. O dosyayı silersiniz, kaldırırsınız, e, kullanmazsınız bilmiyorum hani. İmha edersiniz bir şekilde ve bilgisayarınız temizlenir. Diğerlerini tek tek göstermek istemiyorum. E, mantık aynı zaten, anlattım arkadaşlar. Video işinize yaradıysa en azından destek amaçlı e, like atıp yorum ve abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.